Merhaba arkadaşlar, Toca Boca Dünyası hesabına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tanghulu Master oynuyoruz arkadaşlar. Ee, o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Tek Toca Boca videoları çekmeyi düşünmüyorum. Bu videolardan da çekeceğim. O zaman hemen videomuza başlayalım.
Hadi başla bakalım.
İlk olarak
Canım istemiyor baba.
canlı yayın açıyoruz.
E burası senin en sevdiğin yer değil mi? Bak hamburger yiyoruz ne güzel, nasıl canın istemez?
Evet anneciğim, az önce söylüyordu ya, böyle üçümüz dışarıdayız diye çok mutlu olduğunu söylüyordu.
Tamam.
Değil mi oğlum?
Tamam, başlayalım arkadaşlar.
Ateşi var bu çocuğun.
Nasıl ya? Üstü kalın gelmiştir.
Dereceyi ver bakayım, dereceyi ver.
Savaş yoktu az önce bir şey. Al al.
Ver bakayım.
Şöyle.
Dur bakayım babacığım. Bir şey yok.
Yüksek mi Savaş? Savaş bir şey söyle. Ne oluyor ne?
Diyoruz ateşi var, arabada ateş düşürücü var. Ben düşüreceğim, sen hesap öde.
Hesap filan umurumda değil oğlum gidiyor.
Ya kimse gidiyor, çık. Hesap öde çabuk.
Baba ağlayacakmışım gibi.
Ağlama babacığım. Ağlatır benim güzelim, gel.
Tamam, şimdi arkadaşlar yaban mersini yaptım arkadaşlar.
Bir şey olmasına izin vermem. Koruma babacığım.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Çiçek Tülay abla da. Abimler de gelmedi daha. Benim de son dersim boştu. Erkenden çıktım. Seni bekliyordum.
Hı, ne yapacağım peki?
Ne yapacağım abla? Düşüneceğim, bir karar alacağım dedin, onu bekliyorum. Ben burada bekliyorum. Karım Tülay abla da bekliyor.
Ben değil mi? Kusura bakma ablacığım.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar eğer bunlardan yaparsam zaten direkt şey olacak. Bu marketler falan da açılacak. Bunların devamı da gelir umarım.
Gayet iyi.
Anneciğim iyi misin? İyiyim ama uykum var.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen şimdi güzel güzel uyuyacaksın. Ben de senin yanından gitmeyeceğim, tamam mı? Burada senin yanında uyuyacağım.
Anne sen de gitme.
Tamam, şimdi devam ediyoruz.
Kal. Tamam, hiç gider miyim oğlum, yanındayım ben.
Hadi bakalım yattık gel. Birazcık daha aşağı indik. Heh. Ha. Ay. Biraz yanaştı, ben de geleyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bittim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar telefonda bir donma oldu, o yüzden devam ediyoruz. Bir dakika.
Ya da çayın suyunu koyayım. O arada o kaynasın.
Evet, şu an bize bin lira verdi. Evet arkadaşlar, şimdi mini marketten şey, bir şeyler alacağız.
Şöyle bakıyorum be.
Lise mezunu değilsin. Çıkacaksın buradan, iş bulacaksın. O parayla da ailene bakacaksın yani. Ha, bu mu? Aynen bu. Ya Hikmet manyak mısın nesin oğlum ya? Allah Allah.
Bu arada bayağı bir ürün gelmiş buraya. Hemen şuradan ilk bir Dubai çikolatası almayı düşünüyorum.
Evet. Ne oluyor? Bu da Allah'a gideceğim diyor, ne olsun? Ahmet düzgün konuş. Sen de düzgün davran abicim. Ben de seninle düzgün konuşayım.
Bir tane de noodle alacağım.
İş bulacakmış, karısına kendi bakacakmış falan filan.
Abla. Bak ben seni anlıyorum.
Bir dakika.
Çok fazla şey var. O yüzden de sıra bize gelmiyor. Hı. Tamam olabilir. Ama sen de beni anla. Ne olur. Aile babasıyım artık ben.
Şuradan da bir dondurma alacağım.
Bakmak zorunda olduğum, koruyup kollamak zorunda olduğum hamile bir karım var benim.
Hı. Şimdi bu e, koruyup kollaman gereken karını nasıl koruyup kollayacaksın ya?
Şuradan da hemen bir şu meybuz gibi bir şey var. Ondan alacağım.
Mesela sen şimdi buradan çıkacaksın. Sana diyecekler ki işte
bin otuz lira tuttu. Benim de zaten bin beş yüz liram vardı. Arkadaşlar bu arada oyun, ben çok seviyorum bu oyunu. Oyun yedikçe böyle para veriyor. Canlı yayında para kazanıyor arkadaşlar.
Allah oraya yerleşelim Ahmet, ha? Sor bakayım neresiymiş o dünya?
Beni burada ciddiye alan var mı abla? Beni burada ciddiye alıyor musunuz biriniz? Hiçbiriniz.
Devam ediyoruz.
Beni kim ciddiye alıyormuş bu evde? Hı? Barış mevzu olduğunda ben size ne dedim? Bir daha benden bir şey gizlemeyeceksiniz, saklamayacaksınız.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeği yemeye başlıyoruz.
Ne yaptınız? Sen gitmişsin bu kızı benim baş düşmanımın evinde saklamışsın.
Barış'ın ne mal olduğunu bilmiyorum.
Bu arada sesten rahatsız olabilirsiniz, o yüzden kısıyorum.
Abla tamam ya, gidiyorum işte. Sırtınızdan da bir yük eksilmiş olur. Tamam mı? Hadi eyvallah.
Hele bir çık kapıdan. Bak hele bir çık. Çık o kapıdan bakalım ne oluyor. Hadi bakalım çık.
Tamam. İki tur yapacağım arkadaşlar.
Ben seni çok seviyorum. Sen ne kadar bana bağırsan da, kızsan da.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha yeni bin beş yüz liramız vardı ve bin dokuz yüz liramız oldu artık. Şimdi de teslimat ürünlerinden alıyoruz arkadaşlar. E, teslimat ürünlerinden üç adet alabiliyoruz. Evet, devam.
Aç bakayım ağzını. Aç. İyi beslenmen lazım senin. Değil mi Tufan abi?
Tabii hepsini ye, ye hepsinden.
Ay Tufan abi ben çok sevdim karınızı ya. Çok tatlıyım Tülay abla.
Evet arkadaşlar. Bir yemek, bir içecek, bir de tatlı almayı düşünüyorum.
Kocaman kız. Değil mi abicim? Zeynep'ti değil mi?
Yengeç alıyorum bir tane. Bir tane tatlı alıyorum.
Karımı almaya geldim. Hadi karıcığım gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Bir de içecek. İnşallah paramız yeter.
Paran mı var ya tutacağım sen?
Zeynep merak etme. Bakacağım diyorum size. Neyi merak ediyorsun ya?
Nasıl merak etmeyeyim ya? Hamile hamile taş üstünde oturdum yetmiyor mu benim? Ay kız doğru söylüyor. Nereye gidiyoruz
Evet arkadaşlar, sipariş verdik. bin beş yüz elli lira tuttu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Neden bahsediyorsunuz hala ya? Bebek doğacak bebek. Hala kapris diyorsunuz. Tamam yükselme oğlum. Ne Tufan? Öyle mi Zeynep? Tamam gelmiyor musun? Ben de gireceğim o zaman. İş bulacağım. Öyle geleceğim alacağım seni, tamam mı? Hadi gidiyorum ben.
Hadi bas git.
Hadi bakalım.
Hadi yürü git iş bul da gel bakalım.
Evet şimdi tatlı.
Aa! G- gidiyor oğlum. Rahmet bir şey yap. Gidiyor çocuk.
Ben de ne yapayım buna ya? Ne yaparsa yapsın.
Ya bırak gitsin. Bravo abla ya. Gerçekten bravo. Biliyor musun süpersin. Abimi bile kaçırdın ya.
Şimdi iki bin dört yüz lira oldu.
Rahatladın mı bari?
Son bir tur yapıyorum arkadaşlar sizin için.
Ne diyorsun sen? Diyorum ki babam kayıp ortalıkta yok. Onu aramıyorsun, gelip burada abimi kaçırıyorsun.
Şimdi market.
Bağırmaktan çağırmaktan bildiğin başka hiçbir şey yok. Ya siktirin bizi buraya. Babamın başına bir şey geldiyse o zaman görürüm ben seni be. Yeter be. Be. Bitti mi? Git. Yürü git ya. Yürü. Yürü git o zengin evine. Melek Hanım size bakıyor bakalım. Yürü gidin.
Evet arkadaşlar, şimdi size burada renk şey yapacağım arkadaşlar. beş tane ve biz yeşil rengini yapalım. Evet. Buradan renk seçiyorum, hemen yeşil olanı alıyorum. Evet, yüz kırk, yüz kırk T L'ymiş. Bakıyorum. Dubai çikolatası alıyoruz.
Gitsin. Geç kaldı zaten.
Ne diyorsun sen Kiraz ya? Ha? Ağzından seni kulağın duyuyor musun?
Bir tane buradan alıyorum.
O da benim umurumda değil bu saatten sonra.
Başlayacağım lan babanın şarap çanağına ha. Yürü lan içeri. Yürü. Geç kız yürü. Çekme. Yürü ne var? Çıkartayım seni ha. Yürü.
Bakalım. Evet, buradan da bir şey var.
Makinemizdeki kalıntılar kötü kokulara neden olabilir. Jel hızla çözünerek
Bence hep tatlı oldu, aldık. Bir de şöyle yemek tarzı bir şey alalım. Evet, toplamda kaç lira? dokuz yüz altmış lira tuttu. Bence gayet iyi. Arkadaşlar, reklam geldiği için çok özür dilerim.
Evet, dokuz yüz altmış liramızı hemen ödüyoruz. Keşke şu oyunlarda reklam kaldırılsa. Neyse. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hepsinin paketini bir açalım. Bunun paketi yeşildi fakat içi sarıymış, o yüzden. Neyse. Hemen çubuklarını yiyoruz.
Arkadaş yine karıştı ortalık ya.
Nefes al ver. Ya ne bahtsızmışım ben ya. Hikmet'im bu kadar sene evsiz kalacağız biz kesin. Güler abla inanabiliyor musun? Kuru taşlarda yattım ben. Hamile halimde hiçbir şeyim yoktu düşünsene.
Evet, devam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bunun devamını istiyorsanız on beş abone yapıp bir de beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.